Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin yeni bölüm görüntülerinden, yeni bölüm karelerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın bir araya geldiği en muhteşem görüntüleriyle sevilmeyi ve seçilmeyi başaran oyuncularımızın yeni bölüm görüntülerinden, yeni bölüm karelerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.